Ömer Elyasa Akbayrak'ı tanıyor musun?
AK Parti'de mi?
AK Parti'nin, evet.
Evet, tanıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayder gezimizdeyiz. Otostop attık ve altı kilometrelik yolun iki kilometresini otostopla gitmiş bulunmaktayız. Devam etsen oğlum.
Arkadaşlar darlanıyorum, darlanıyorum. Bakın şimdi. Oturduğum yerde tavuklar var. Tavuklar gözüme çarpıyor. Otostop attığımız adamın tavuklarını mı alsak, ne yapsak bakın. Efsane duruyorlar. Kovamız da var yani. Her an alabilirim yani. Kendime güvenmiyorum. Güveniyor musun bana güzel?
Güvenmiyorum.
Alsak mı ya? O kornaya bas, seni alacağım aşağı. Arkadaşlar otostopa devam ediyoruz ve teyzeler de yoruldu. Arabamıza bindi. Şöyle gösteriyorum size inceden.
Araba bizim değil ama artık arabamız gibi oldu yani, sahiplendik.
Aynen. Sahiplendik şöyle bir küçük.
Siz yeni mi çıkıyorsunuz?
Şöyle çok güzel. Arkadaşlar sonunda girebildik zirveye. Tavukları alamadım. Pişman mıyım? Hayır, yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda.
Çok yorulduk yürürken, altı kilometre yol yürüdük. O otostopun sonrasında araba daha gidemiyormuş, bizi durdurdular, indik arabadan yürüdük.
Sorarsanız değer mi? Şöyle bir etrafı çek kameraman. Yani fik
O kadar yol yürümeye değmezdi açıkçası.
fikir size bağlı. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kayma izleyeceksiniz.
Kay güzel.
Bak şimdi çekin. Anlarsınız.
Yan, yan, yan.
Yan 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 yan. Kayılmıyor.
Tut peşine peşine gideceğim.
Alo. Nerelisin dayı?
Trabzon.
Trabzon. Neresinden?
Yomra'dan.
Yomra'dan. Ee, dayı Ömer Elyasa Akbayrak'ı tanıyor musun?
Ömer.
Evet, Ömer Elyasa Akbayrak.
Şey, AK Parti'de mi?
AK Parti'nin, evet.
Evet, tanıyorum.
Kendisi Trabzon'a, e, Trabzon'a diyorum, Türkiye'nin nükleer gücünü arttırmayı istiyormuş. Kuzey Kore'ye atom bombası yollamayı düşünüyormuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kuzey Kore'ye ne demek istiyor?
Evet, Kuzey Kore'ye atom bombası yollamak istiyor.
Yani Türkiye açısından iyi olmak istiyorsa, yani ekonomi konusunda Türkiye gelişim amacıyla daha iyi olacağını inanıyorum.
Hem de yurt dışındaki ülkelere gözdağı vermiş. Biz de bu siyasi alanın içindeyiz demek istiyor.
Evet, evet.
Sizce mantıklı mı?
Ama doğru, doğru, doğru.
Değil mi? Bir şey demek istiyor musun buradan kendisine?
Yani buradan e, kendisine başarılar diliyorum. Türkiye için elinden geleni ardına koymasına her şey yapabilir yani.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımda dayım var. Dayı nerelisin?
Pazar.
Nereli?
Pazar.
Pazarlı. Rize Pazar. Evet. Ömer Elyasa Akbayrak'ı tanıyor musun? Kendisi Kuzey Kore lideri oluyor. Türkiye'ye atom Bombası atacakmış. Bu konuda ne düşünüyorsun? Kim atacak? Bahsettiğimiz atamaz mı dayı?
Atamaz.
Atamaz değil mi teyze?
Buradan ne demek istiyorsun o arkadaşa?
Atamaz. Allah belasını versin.
Yaklaş kameraman, ne demek istiyorsun dayı? Türkiye'ye kimse atamaz. Atamaz. Bu memleket bizim. Aynen doğru. Dayı memnun oldum.
Bizi kimse yıkamaz.
Teşekkürler. Evet, röp- röportajımıza devam ediyoruz. Merhaba. Adı ne abi?
Adı Salih.
Ben de İlyas. Nerelisin abi?
Buralar.
Buralısın.
Buralı demeyelim. Trabzon.
Trabzon neresinden abi?
Akçaabat.
Akçaabat. Ömer Elyasa Akbayrak diye birini duydun mu?
Yo.
Kendisi Kuzey Kore'nin e, başkanı oluyor ve Türkiye'ye atom bombası atmayı düşünüyormuş.
Hadi ya.
Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Ne düşüneyim? Senin düşündüğün gibi düşünmeden kesin.
Sence yapabilir mi? Gerçekleştirir mi? Buradan kendisine ne söylemek istersin?
Saçmalamasın. Ne söyleyeyim? <laughs> Saçmalamayın.
Saçmalama.
Bu vatanı bölemezsiniz. Çok teşekkür ederim dayı.
Ne diyeyim daha ya?
Başka diyeceklerim varsa buyur.
Şeyi bilir misiniz?
Neye?
İnternette yayılmış olan bir YouTube'da bir program var. Hani çocuk geliyor ya fen bilgisi dersinde. Aşağıdakilerden hangisi bölünemez diye.
<laughs> Vatan, vatan.
Biliyor musun?
Vatan.
Önce vatan.
Bugünkü eğlencemizin sonuna geldik. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın.
Son yolculuğumuza da otostopla uğurluyoruz arkadaşlar. Atlayın bakayım.